Saadet ailesinin üyeleri, yeni evinize hoş geldiniz.
Şimdi ilginç bir kayıp vakası. Ee, bir nişanlı çifti arıyoruz efendim. Çocuğumuzun, oğlumuzun, yani damat adayının annesi ve halası aramızda. Şemsi Topçu ile Zeynep Topçu. Şimdi on sekiz yaşındaki Metehan Arslan Topçu ile yine kendisiyle aynı yaştaki nişanlısı Meryem Aydın. yirmi yedi Mayıs Salı günü Sakarya Adapazarı'ndan kaybolmuşlar. Ee, <laughs> yani benim anladığım kadarıyla siz bunlara nişan yapmışsınız.
Evet, evet.
Nişanda ziynet eşyaları da takılmış. Kısaca gidelim.
Evet.
Sonra onlar da bu ziynet eşyalarını almışlar. Yaklaşık bir milyon lira tutuyormuş.
Evet.
Atlayıp Gürcistan'a gitmişler.
Evet.
Şimdi annesi ve halası da burada seslenmek için, yani Gürcistan'da yaşayan e, izleyicilerimize de sesleneceğiz. Bakar mısınız? Bunlar da anacığım çok küçüklermiş daha ya.
Evet.
Evet, on sekiz yaşında ikisi de.
E niye bu kadar erken erken?
Kendileri istedi öyle.
Aman çok küçükler. Ahmet şu diğer fotoğrafı versene, nişan fotoğrafları.
Evet.
Allah yarabbim. Ha.
Pek minikler ya.
Küçücükler. E çalışıyor mu Metehan?
Çalışıyordu Müge Hanım.
Ne, nerede çalışıyordu?
Sanayide çalışıyordu Sakarya'da.
Kızımız
Çalışmıyordu.
E, ev hanımı.
ev hanımı. on sekiz yaşında.
Evet.
Niye okumuyor mu?
Okum, okumadı.
Okumadı. Ondan sonra nişanlandılar.
Evet.
Altınları aldılar. Gürcistan'a gittiler.
Böyle biliyor, öyle biliyorum. Başka bildiğim bir şey yok.
Allah Allah. Seslen ve oğluna.
Tek oğlumla gelinimi istiyorum. Tek onları dönmesini istiyorum. Başka
Hayır siz ne dediniz ki? Bekleyin mi dediniz düğün için bilmem ne için ne için?
Hayır Müge Hanım, hiçbir şey denmedi.
hiç
Sadece söyledik. Onlar dedi, bizim oğlumuz dedi ki Metehan askerliğimi yapacağım, geleceğim, düğünü yapacağız. Biz de hazırlığımızı, abim de hazırlığını yapıyordu çocuk. Ama bir anda böyle bir şey oldu. Hiçbir ses soluk yok. Çocuklardan bir haberimiz yok.
Ama
Endişe ediyoruz hayatlarından.
haklısın yani, durup dururken gittilerse ne yani?
Yani abim perişan, ka- oğlan kardeşi var, çok perişanlar. Anne desen işten kovuldu, hepsi perişanlar, çalışamıyorlar. Yani en azından bize ulaşsın.
bir sesini duymak istiyorum. Tek en fazla sesini.
Biz bir şey istemiyoruz. Gelmeyeceklerse de yine gelmesinler. Ama hayatlarından endişe ediyoruz biz.
Ya gelmeyecekler de ne yapacaklar Gürcistan'da şimdi? Ben Gürcistan'a gitsem selamünaleyküm aleykümselam, ne yapayım ben Gürcistan'da?
Yani işte ama sonunda dönecekler ama biz korkuyoruz. Hayatlarından biri mi götürdü, biri mi kandırdı? Ne oldu bunlara?
E bir bağlantıları vardır. Durup dururken akıllarına ner...
Evet.
Daha önce gittiler mi Gürcistan'a?
Yok. Hayır, ilk defa.
E nereden akıllarına gelmiş Gürcistan'a gitmek?
Bilmiyoruz işte Müge Hanım. Bizde bir, bir hiçbir şey bir bilgi vermiyor. Polisin söylediğim Gürcistan'a uçak bileti alındı, oraya gittikleri.
Pasaportu ne ara çıkarmışlar?
Şemsicim seslene oğlana. Oğlunu...
Pasaport gerekli değilmiş.
E, istemiyorum.
Kimlikle gidiyormuş.
Kimlikten gidiyor bile.
Şemsicim kimlikle giriliyor hocam.
Evet.
Şemsicim şuraya bak şuraya.
Oğlum, oğlumu istiyorum.
Dur konuş.
Oğlumu istiyorum, oğluna seslen.
Oğlumu istiyorum, gelinimi istiyorum, dönmelerini istiyorum. Tek sesini duymak istiyorum. Bir telefona bile bağlansa yeterli olacak.
Çocuklar hayatta mısınız, değil misiniz?
Onu da bilmiyorum.
Kiminle gittiniz? Cebinizde paranız var.
Bilmiyorum.
İkiniz de küçücük çocuklarsınız. Cebinizde bir milyon lira para. Gitmişsiniz başka bir ülkeye. Birisi mi aldı götürdü, paralarını aldı. Yani hakikaten bir şey söyleyeyim mi?
Biri başına bir şey mi geldi?
Çok da cesaret.
Ondan korkuyorum.
E kızın ailesi ne yapıyor? Yani
Hiç aramıyor. Onlar hiç aramıyor. Çıkmıyorlar. Hiç sormuyorlar bile.
onlar konuşuyorlar mı acaba kızlarıyla?
Bilmiyorum. Onu bir şey de söylemiyorlar.
Ya ben kız annesi olsam Allah neyse bir şey söylemeyeceğim şimdi dağlara taşlara.
Çıldırırım ben. Oğlum, oğlumu, ben oğlumu arıyorum. Oğlum için çıkıyorum. Onlar hiç bir şey söylemiyorlar.
Ya gençler bir açın telefonunuzu, hayatta mısınız değil misiniz onu bir anlatın. Tamam reşit olmuşsunuz, on sekiz yaşını geçmişsiniz de böyle de olmaz ki, siz de ağaç kovuğundan çıkmadınız ki çocuğum. E bir de size nişan da yapmışlar işte.
Evet yaptık.
Takılarınızı takmışlar, her şeyinizi yapmışlar. Kızmayacaklar yani bir...
Yok. Ben kını yok.
Hayır, hiçbir şekilde Müge Hanım, hiçbir şey demeyeceğiz, kızmayacağız. Sadece bize, biz bilgi almak istiyoruz. Yani hayatlarından endişe ediyoruz çocukların.
Aa,
Son derece haklısın. Yani mesela bu kız çocuğunu da bu erkek çocuğuna emanet etmenin de bir anlamı yok yani.
tek isteğim o. İşte ben onu nasıl bir anne bilmiyorum.
Hani zaten ya hiç kimse de Arnold Schwarzenegger değil de ama çocuk yani yaşları küçük.
Annelik şeyini bilmiyorum. Bilmiyorum.
Zaten akılları çok yerinde olsa gitmezlerdi yani.
Yani hiçbir tehlikeyi öngörecek durumda değiller yani. Hiçbir e, tehlike
Evet.
Evet.
karşısında nasıl davranacaklarını sezebilecek durumda değiller bunlar.
Kendilerini bilmiyor. Kendilerini koruyamazlar. İkisi de cahil. on sekiz yaşında ikisi de.
Belli zaten yüzlerinden.
Yok.
Takılan düğün hediyelerini falan beraberinde götürmüşler, öyle mi?
Yani.
Evet, birlikte götürmüşler.
Peki bu düğün hediyelerini de beraber götürdüklerinin veya tak, o hediyelerin onlarla birlikte olduğunu bilen
Evet. Gitmişler Şevki Hoca, Rami Bey, Rami Bey biz
Var.
yakınlardan kim var?
biliyoruz çıktıklarını falan.
Hepsi.
Yani en yakınlardan bilen ve de ortadan kaybolan kimse var mı?
Onlarda problem yok, Gürcistan'dalar.
Yok.
Yok yok.
Sen,
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.